Taktik oğlum.
Araba geldi ya.
Lan ne oluyor? Dur kardeşim geçme.
<laughs> Vallahi mı diyor?
Infoya bakar mısın kardeşim? İ- Infoya gel.
Oğlum nerede bu?
Lan
Infoya gel.
Burada bu.
Allah'ım yarabbim.
Ben artık telefon artık ömrü bitmiş yani ya bir tık. Patlıyor telefon
biz neyle alalım abi?
O değil, ben ben çok kötü yere indim ya.
sonra.
Vallahi çok kötü yere indim.
Ben de çok kötü yere
Allah Allah, bu mal oyun bana niye silah vermiyor ya?
Ne oluyor? Anasını
Abi ne oluyor?
silah.
ya.
Gidiyoruz. Kabak.
Bana
Dur kabak. Nereye gidiyoruz?
Hadi.
Ponçinki'ye gidiyorum.
Toki'ye gidelim Toki. Toki'ye çağıran bir tane salak vardı.
Kalmışsındır oğlum, ölmüşsün.
<laughs> Kanka uçuyor baksana zaten.
Abi, abi Türk Pro on üç öldürdüğüne göre. Ya Mal Mehmet Tokyo'da yok daha Pochinki'yi işaretliyorum.
YouTube bu arada herkese selam.
Böyle bir şey olabilir mi?
Destan bottur, haberiniz olsun. Destan bottur.
Ne diyorsun oğlum?
Ne saçmalıyorsun Memo sen ya?
La bir dürbün olsa, Mehmet dürbünün varsa şuradaki malı vur la. Mal mal açıkta.
Ben vurayım mı? Ne oğlum ya? Var on tane adam çekti oradan ya.
Abi bana bana fokuslanmış adam.
Şurayı baydım, şurayı baydım.
Oğlum keşke ben de oraya geleydim lan.
Oğlum bence orayı hiç oynamayalım yoksa yolda öldürük diyorum.
Bence de oynamayalım, kaçalım ama.
Ben oynadım bu arada.
Bana deniyor adam.
Oğlum
Malsın
Ben oynadım.
Ne?
çünkü sen.
Abi kaldırır.
ben kaldırmadayım zaten.
Furkan kulübeye geç. Kulübeden oynam.
Kulübe geçip oynaması da ben de biliyorum.
Furkan bence gitmeyelim oraya. Yo- yolda ölürük çünkü gidecek bir şey de yok.
Mehmet oyna sen,
Acil tahliye.
Furkan gelir oğlum.
geliyorum ben.
Acil tahliye var bende.
Rahatta kal.
Mehmet Mehmet sen bir şeylerden orada.
Mehmet oyna, arkandayız.
Ben, ben Rose.
Rahatta kal, geliyoruz.
<laughs>
Bayağı.
Biz
Geliyoruz oğlum, geliyoruz.
İsa gittikçe uzaklaşıyoruz.
bir silah alıp geliyoruz Mehmet.
Yok oğlum sana bagda amınım, geliyoruz biz.
Uzaklaşmıyorum oğlum.
Aynen. Bale bale daha gidiyorlar.
Büyük Tokyo oynuyoruz. Oğlum rahatta kal, biz Büyük Tokyo oynuyoruz.
Biz,
Arkaladık.
Bence de.
biz arkadan geliyoruz. Mal görmüyorsun.
Arkalayacağız Mehmet, sen oyna kanka.
O,
Söylece arkalarız bak şuradan falan. Söyle bir arkalayacağız.
biz seni kurtaracağız. Sen, sen rahat oyna diye bunların hepsi.
Map'i aç bak Mehmet, map'i aç. Arkalayacağız biz öyle.
Marked a vehicle.
Açtım.
Rahatta kal.
Tamam.
Burası.
Ayıp lan size. Memo'yu bırakıp gidiyorsunuz değil mi?
Harbiden Furkan'ın çizdiği gibi arkalayacağız işte. Taktik yapıyor abi.
Ay amına sikeyim evladım.
Furkan yapılır mı lan bu?
Ya yapılır mı diyorsun?
Ne oğlum?
on tane kill çektin zaten.
Arkalayacağız.
Daha ne istiyorsun da araba kaldı burada.
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs> Bari bir sürücüyüm arabayı sikeyim ya.
Komşun desen değiştirsen çıkacak Toros da.
Mal deseni yok mu? İstesene.
Yok.
Mal.
Garibanız biz.
Ya o adam da son iki K var, oynayamıyor.
Oyna lan oyna alın.
Bayağı çıktı ama kanka bir daha çıkmasın.
Hırsın. Bir özgüven gelsin Mehmet sana.
Mehmet arkandayız oğlum. Rahatta kal.
Biz onları arkalayacağız oğlum, sen rahat oyna biraz.
Neymiş?
Arkalıyoruz bak şimdi rahatta kal. Bin.
Araba, arabaya çıkartak arkalayacağız. Aa ne oldu, ben dedim sana. Bak tecrübe oğlum.
<laughs> Desen mi değiştirdim ben?
Oğlum adamın canı yokmuş. Bala gote vurdum.
Tamam oğlum arkalamaya geliyoruz biz.
Sana abim temiz oraları.
Araba niye hızlanmıyor amınım ya?
Görüyorsunuz yani.
Mehmet biz bir bak.
Gel abi bin.
Bir saniye ya, adam var. O kim lan?
Mehmet bak biz şuradan şöyle gideceğiz kardeşim.
Şu, şu eve baksanıza ya, şu evde
Ya oğlum
Rahatta kal.
adam var.
adam bir susun diyor.
Bakalım. Gel lan al.
Lamal.
Durdum orada izle.
Düzgün konuş abinle Furkan, dövmeyeyim.
Çok açıklayıcı.
Dövmeyeyim.
Çok açıklayıcı.
Bu, bu mal yerde de koşulmuyor ki.
Üst katta.
Bu.
Niye zorbalıyorsun ki kafayı evin? Evin suçunu.
Hayır gidebiliriz.
Harbi oğlum evde zorbalanmaz ya.
Ben gidelim.
Bu arada acil tahliye de var bende.
Boş ver ya. Biz bir gidelim George Bull'u lootlayalım orada kullanırız.
Abi, abi, abi onu kullan, onu asla kullanmayız ben diyeyim bence.
Niye lan? Geldim.
Biz ilk baş bir Mehmet T N C'yi kurtarmaya gidelim. Mehmet şuraya gidiyoruz. Dur olmadı.
Dur Mehmet kurt alıp geliyoruz.
Şuraya gidiyoruz, ondan sonra şuraya.
Şey yapıyoruz.
Bak kardeşim biz
Lootlansak mı ya?
Oradaki mekana gitsene oğlum madem.
bak şöyle sana.
Loot atalım diyorsan mekana gidelim.
Mekana gidiyorum abi zaten. Mehmet arkalıyoruz rahatta kal.
Ya temiz oğlum buralar.
Benim çizdiğim rotaya göre gidiyoruz.
Temiz temiz.
Biz
Biraz geniş alıyoruz oğlum biraz.
Bizim bizim çizdiğim
biz Rozo'ya dolanacak. Lan buradan araba almışlar.
benim çizdiğim rotaya göre gidiyoruz.
Mekan dolu ha, ben size söyleyeyim de.
Çevre kontrolü yaparak geliyor biliyor musun? Mehmet çevre kontrolü önemli.
Mekan nerede ama? Evet arkalamasınlar ondan sonra bizi de.
Buradaki mekan dolu bu arada.
Sonra bize kızarsın.
Artık size ihtiyacım yok çünkü ben buraları temizledim yeğenim.
Yapma abi.
Şu adrenalini de basalım.
Bu ne oğlum, adam yok ya.
<laughs> Allah Allah.
Derde bak değil mi ama?
Biz adam değil mi ilk bunu?
Vallahi ya.
Ya yok abi yani vuracak adam yok.
Ayıp lan Mehmet.
Sus.
Biz niye böyle mal gibi gidiyoruz ben onu anlamadım.
Biz genişten alıyoruz kardeşim.
Şuraya inelim.
Geldik sulara sen yoksun. Ayıp değil mi bizi ektin? Biz seni kurtarmaya geliyoruz.
Oğlum köprünün üstüne inek, köprünün üstüne inek.
Bence oradaki ee, şeye inelim bence.
Oğlum sukun falan bende yüklü burada.
Oradaki petrole.
Ne? Tepedeki eve. Petrol olur.
Pe petrolü.
O da olur.
Ben petroldeyim.
O zaman petrole gitmek.
<laughs> Abba abi niye Abba abi niye öyle gidiyor la?
<laughs> Vallahi kanka.
Ellerini açmamış.
Onu diyorum ki havada ayakta duruyor adam.
<laughs>
Abba abi gidilmiyor lan.
Me- meyve, meyve suyu oldu oğlum adam.
Dümdüz gidiyor.
Atlarım yani bir yandan.
Lan ekran yamuldu.
<laughs> Vallahi biliyorum ama ekranın yarısı yok bende de. Niye bu böyle? Komple bozuk amına hali.
Oğlum benim ekranım çok kötü oldu. Bu ne?
Benim de kamera karakterin bildiğin, bildiğin içinden gidiyor.
Ah düzeldi.
Mehmet nereye gidiyorsun kanka?
Burada deve var mı?
Biz Mehmet'e geliyoruz. Mehmet bizden kaçıyor.
Marked a location.
Özel servis gelin buraya.
Mehmet istemiyor. İstemiyor Mehmet bizi ya.
Allah Mehmet geldi bir aracın benzinini doldurma aldık.
Oğlum aracın benzinini daha
Al kanka arabayı.
Atlan abi.
yeni doldurdum zaten.
Sal kanka arabayı. Salacağım ya.
Al.
Dur üstünü açıp gidelim. Dur.
Ondan sonra adamlar kafamızı siksin değil mi?
Dolu. Kameram bozuldu ama in şu arabanın üstünden.
Ben sizin, ben sizin, ben sizin kafanızı korurum arkadaşlar.
Ya İsa haydi ya bin şu arabaya ya.
Arabanın var ya içinden görüyorum.
Ben Furkan'ın kafasını koruyorum oğlum.
Ben arabayı içinden... Oğlum nereye gideceğiz? Kanka tamam da insan arabanın
Hiçbir yere.
Bilmiyorum ki gez oğlum gez gez.
üstünü kapatamıyorum ya. Önümü göremiyorum kanka, önümü göremiyorum. Malı görüyorum ekranında. Bir yere gidiyorum yani de ben de bilmiyorum nereye gittiğimi.
Gör oğlum öyle daha güzel.
Bir yerlere gidiyoruz da.
Bu arada köprüden adam gelecek.
Lan araba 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 araba.
<laughs> Ya
Ha,
Araba abi araba
Furkan.
bak taktik oğlum.
geldi ya.
O nasıl çalıyorsun kanka ya?
Bu arada ben girerim.
Adam var la evde.
Adam yukarı çıktı.
M yirmi dörtten giriyorum.
Molotof atıyor. Bomba attı.
Abi çatıya molotof attım çatıya molotof attım.
Uy. Ben de molotofadım benim şey yandı.
Bak son anda kaçtı. Lan meyve suyu.
Anlıyorum. Ben de yanıyorum.
Memo ben, ben bittim bu arada biliyor musun?
Sen niye? Apo abi yanıyor da mu? Molotof'a gidiyor Apo abi.
Yo bitmedi bitmedi.
Ben Apo abi tutamıyorum yalnız ha.
Kendini
Mehmet tutma
Sakin.
kurtarmayaydın abi bizden
işareti yok.
Oh.
tutardın.
Hadi tut o zaman.
Harcamayaydın abi.
Oğlum M yirmi dörtten giriyorum adama.
Oh.
Siz, sen ne yapıyorsun ya? Niye molotof attın ki?
Oh.
<clears throat>
Ne bileyim abi adam çatıya çıktı ağzının ortasına molotof atayım dedim.
Yakışmadı Mehmet.
Atmıştım da siz.
Beyler ben biraz loot alıyorum ya.
Yakışmadı.
Bana baksanıza.
Ben size niye vuramıyorum?
O kalktı oğlum herhalde.
Mal mısın oğlum sen?
Furkan sen ne yapıyorsun?
Biraz lootlanıyorum ama rahatta kal.
Şurada biri vardı ya. Oraya bakayım ona.
Gemi gidiyor, gemi gidiyor, gemi gidiyor.
Watch out!
Bir tane jet ski, bir tane gemi var.
Nerede ama? Oyunu oh oh oh.
Bayağı gidiyor yalnız biliyor musun?
Yok mu?
Harbi Mehmet versin infondan buna koyayım ya.
Ne oğlum, gemi gidiyor.
<laughs> Kör amına.
Al deve al. Al suda deve gidiyor o zaman.
Gemi gidiyor oğlum, gemi gidiyor ya.
Al dev, deve deve suda gidiyor.
Allah Allah. Apa bunlar kor ya. Beni bana inanmıyor.
Deve suda da kanka gitmiyor amına, sıkıntı orada.
Sen şu ya Mehmet gemi gitse mal gibi burada bekleyeceksin değil mi?
Oğlum orada gidiyor.
Lan ne oluyor? Dur kardeşim geçme. Lan mal dur da bineyim artık.
Watch out!
İnsene kanka.
Anlıyorum.
Ben de aldım.
Mal mısın?
Benzin var mı?
Abi
O bu abiye mi bindin,
He.
harbi mal mısınız?
ne diyorsun oğlum? Ayıp la.
Lan arabanın benzinin eksik şeyi.
Lan burada garanti adam var yani. Orada adam gelmeyebilir.
Anlıyorum da yeleğim kaskım yok.
Dondu o yine.
Biz niye alan dışına doğru gidiyoruz lan?
Fişek atmışlar.
Adam var çünkü.
Çünkü çok çünkü fişek attılar abi. Kung Fu Cheetah.
Ve oradan attıklarına emin misiniz?
Oha çok kastı. Çok kastı, çok kastı, çok kastı.
Benim oyun dondu amına. <laughs> Bunlar nereye gitti oğlum?
Adamlar burada Furkan.
Atıp gitmişler mi?
Adamlar burada Furkan. Dur lan, dur lan.
Allah Allah. Vallahi mı diyor?
Allah senin belanı vermesin Furkan.
Aa, adam var.
<laughs> Vallahi mı diyor?
Infoya bakar mısın? İnfoya gel.
Oğlum nerede bu?
Infoya gel.
Burada burada arkamızda.
Nasıl bayılmadı o adam?
Kanka desene. Ya adam üst katta diyor ama adam yanımızdaymış.
Ben kaldırıyorum kendimi.
Salak mal geç de canını bas. O adam beni nasıl bitirecek ya? Ee.
Öleceğim, aşağıda bir kişi daha var biliyorsunuz mu? Kişi benimle gelsin arkadaşlar. Kardeşlerim, canlarım. Allah'ım yarabbim.
Öyle.
Bon ap, ap abi M yirmi üç çek.
Adamı koruyor mu yeğenim?
Awesome.
Güzel bir video çıktı.
Adam M yirmi beşten vurdu.
Yat ya
Awesome.
Adam M yirmi beşten vurdu.
aşağı kardeşim. Yat aşağı kardeşim.
Sakin ol kanka.
Arre Mehmet yuttu attı it.
M G mi vardı onda?
Ne diyor kanka yuttu
Ada kullan ya, M dört kullanacağım neyse.
Eee M G var bak, kendini kaldırma var.
Watch out!
Yukarıda,
Watch out!
Benim var, benim var.
yukarıdaki loottaki. İsa var mı kendini kaldırma?
Mal T N C.
Mehmet hadi bir ya kanka, oyun bitti zaten ama.
Yine oğlum ya kendini kaldırmayı ne yapacaksın?
Ya bir sus Furkan, sen de ölünce
Benzin de yokmuş ki arabanın.
Benzin basıyorum ben hadi.
hadi amına koy.
Benzin basıyorum.
şey de varmış lan aslında. Ne onun adı? Tank da varmış da. Tank gitmiyor ama.
Oo kral araba sürüsü.
Anlıyorum. Oğlum bir yerde dur da şu kask yeleği abi
Şu mal lafı söylemeyin bak.
Awesome.
Hüseyin de sen de söylemeyin sonra şu lafı, mal mısın siz ya?
yenileyelim ya.
Al şurada dur.
Neyim?
Anlıyorum anlıyorum. Ha, adam var sağda.
Kal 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 kal.
Marked a location.
Tek şurada.
Araba.
Mehmet daha loot yapıyor amına.
Oğlum kask yelek yok. Ne yapayım? Şu kask yeleği abi yenilemem lazım.
Help!
Oha oğlum.
Memo hakikaten.
E S attım ama.
Marked a vehicle.
Adama yok.
<laughs> Takım gitti amına
Apo abi
Ya bu sıva
koyayım.
kusura bakma, kask yeleği yenilemem lazım ya.
mal ne yapıyor bu aptal sıva? Nerede bu sıva ya? Şükür.
Lan kask yeleği yenilemem
Beni tut biliyor musun?
Araba durdu arkada.
lazım.
Araba durdu arkada.
Mal mısın sen? Öleceğim.
Bana bin bana. <laughs> Beni tut beni.
Bana bin.
Gel lan gel lan
Smoke atsana
Beni tut.
şuraya gel, kavura gel.
oğlum, mal gibi ne bekliyorsun? Bitir oğlum onu, onun kaldırması var.
Sis, sis yok mu?
Mal Mehmet.
Sis yok mu?
Arkandaki adam bitir, kaldırması var.
Lan nerede nerede adam nerede?
Orada sağdaki samanlıkta bak. Neyse tam tut sen malı.
Samana geçti adam Mehmet artık. Şuraya gel de beni
Tut artık la
Geldi.
tut biliyor musun?
adamı amına.
Lan adam da geldi.
Ben, Mehmet beni tut.
Çek oğlum killerini çek.
Adam gel. Onda burada. Ölüyorum bak.
Help!
<laughs> Öyle bir zıplayış yok amına koyayım.
Anayın. Ölmüyor adam, ölmüyor amına.
Sağlık olsun.
Aha dur la dur, mal da kit basıyor biliyor musun?
Sağlık olsun.
Bu da kendini kaldırır, kaldırır.
Sağlık olsun kardeşlerim.
Tamam.